Tatilin 2. gününden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tatilin 2. gününü çekeceğiz. Bugün dolu dolu bir gün olacak. Neyse şimdi kahvaltıya gidelim. Sonra da hazırlanıp havuza ya da denize. Şunlardan alacağım.
Yeter mi? Şunu yan tutarsan daha rahat edersin. Kerem sen gel, abla geçsin. Gel. Yok yok. Ha. Acele etme.
Patatesi doldurdum.
Sen de ben yerim. Çorba istiyor musun? Ne kadar olmuş?
Nutella var.
O zaman sen başka koyalım. Koyalım artık. Yalnız tabağı da çekersin. Bu neymiş?
Anne domates. Anne.
Size bir şey söyleyeyim mi? Tabağım efsane oldu. Aslında bu turtaları İrem'le bölüşeceğiz. Böyle minik tereyağları vardı. Aldım. Bir saniye, en baştan ne almışım? Patates kızartması, salam, peynir, patates salatası yine. Ondan sonra fındık kreması mı? Çikolata fındık kreması, işte Nutella, ya Nutella. Tuzlu kurabiye, domates, salatalık, kavun, ekmek, tereyağı ve turta. Başarılı her şey. Çok güzel. Hı hı. Ya turtanın içindeki Nutella'yı yedi. Şimdi İrem'le şezlong kapmaya gidiyoruz.
Burada hiç kaybolmayız bu arada.
Kaybolmayız. İrem'le kaybolacağımızdan korkuyor tabii de. Şimdi İrem'le şezlong kapmaya gidiyoruz. Yoksa ayakta bekleyemez annemler 3 saat bizi havuzda. Tamam sen at bana. Tuttum. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yedik, odaya çıktık, biraz dinlendik ve şimdi de havuza iniyoruz. İrem de fotoğraf çekindi. Instagram'a resim çektik. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Orada sadece 130 kişiyiz arkadaşlar. Oradan da takip edin. Oraya da bir el atın. Kerem Sarıbaş but so happy yazıp görebilirsiniz. Şimdi hadi havuza. Su nasıl? Oh, soğuk bugün. Dün biraz daha ılıktı, bugün soğuk bayağı. O zaman ben havuza çıkınca görüşürüz. Havuzdan çıktım zaten belli oluyordur. Şimdi babamla voleybol oynayacağız çünkü burada top var. Ağacından incir bulduk ve tadı efsane. İncir ağacı bulursanız ve eğer incirler olgunlaşmışsa kesinlikle alın. Pazardaki gibi olmuyor tadı.
Ağacın da maşallah var bu arada. Şimdi önceki videolarımda gösterdiğim o parka İrem'i oynatmaya gidiyorum. Bu arada buraya futbol sahası da koymuşlar. Şurada voleybol sahası da var. Arkadaşlarım olsaydı kesinlikle 7/24 o voleybol sahasındaydık.
Aa, çok kirliler.
Hı? Kirli mi? Bakayım. Evet, bu kirliymiş bu. O da kirli olsun. Sen gel kaydıraktan kay. Merdiven orada değil, burada.
Ay kaydırakta çok böcek var.
Ya kaydırakta böcek var dedi ya, şöyle karıncalar. Tamam aşkım yapma. O zaman biz futbol oynayalım. Şimdi sadece şu doğal hayvan sesini dinle, yani doğa sesi.
Aa, Uğur Dudu.
Çok güzel. Uğur mu Dudu? Dudu. Biraz yanlış oldu çünkü tüm hayvanlar doğal değil mi? Doğal doğa sesi.
Anne.
Ben tekrar havuza giriyorum. İrem de kolluklarını takıp gelecek. Neyse hadi ben atlıyorum. Şimdi ailenin içecek ihtiyacını karşılamak için büfeye geldim. Buradan bir şeyler alacağız. Alalım. Şimdi ay kayıyor. Anneme Sprite. Ay eyvah. Burada böyle bir otomat sınırsız içecek hakkımız var. Annemin Sprite'ı. İrem Fanta istedi. Bunu tutturabildik. Tamam, bu da hazır. Babamla kendime de kola alacağız. Taşmasın, taşma, ne olur taşma. Burada da böyle içecekler var. Tamam, bu da hazır. Sırada bu var son olarak. Bu da benim. Kapatmadım bir de. <laughs> Mahvettim. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunları götüreceğim. Yani ortalığın içine etmesem olmazdı. Şimdi onları bıraktım. İkinci kez gittim. Bir tane de buz gibi soğuk su aldım. Geri gidiyorum. Arkadaşlar denizi dün görmüştünüz. Şu anda o halinden eser yok. Taşlar sayılıyor resmen. Çok güzel. Diğer tarafı da çekeyim size. Aşırı güzel. Bu arada karşı taraf Yunan adaları. Yani orası Yunanistan.
Bakar mısınız? Taşlar sayıyor. Dünkü halinden eser var mı? Birinci gün vlogu izleyin. O dalgaları çektiğim zamanı. Sonra gelin bu videoya tekrar. Eser yok. Rüzgar o kadar iyi ki şu anda. Deniz su çok berrak, çok güzel. Şimdi suya gireceğiz. Arkadaşlar şu anda biz 5 çay saatindeyiz. Nerede arı? Hani ikide bir de arı görüyoruz. Çok fazla var. Yani şöyle bir yerde arı olur tabi. Nerede görmedim. Neyse biz yiyelim. Şu tuzlu kurabiyeleri çok seviyorum. Bunları. Ve burada kola var. Burada portakallı gazoz var. Portakallı gazoz şey. Portakallı nazoyla gazozu karıştırıyorum.
Kokteyl yapıyorsun oğlum çeşit çeşit.
Burada da Fanta'yla çok az kola. Yani bıktım ama yeniden büfeye gidiyorum çünkü İrem havuzun kenarına kolunu çarptı ve Barbie içeceği diye bağırıyor. Ona şimdi güzel bir kokteyl yapacağız. Hello. İki bardak alıyorum çünkü bir tanesi inceliyor sonra. Şimdi birazcık şundan alalım. Üstüne biraz bundan katıp gaz ekleyelim. Çünkü bakın bunu katarsam mor ya da kırmızı olacak hep. O yüzden şimdi süper. Güzel. Pes pembe olacak. Eyvah. Aha çok güzel oldu. Köpükler gitsin göstereceğim. Bakın. Tadına da baktım bu arada. <laughs> Tadı da gayet güzel. Şimdi bunu İrem'e vereceğiz. Düşüp kolunu vurdu. Yoksa asla buraya kadar gelmezdim. Sonra bir anda anneme saldırmaya başladı. O yüzden ben de götürmek zorundayım. Yoksa bana da saldıracak. Al. Tat bakayım güzel mi?
Şeffaf bardakta alsaydın da rengini görseydin çocuk.
<laughs> Görüyor işte. Nasıl dene bakayım güzel mi? Güzel mi?
Güzel.
Güzel. Tabii güzel olacak lan ben yaptım. Biz gittiğimizden beri deniz ne kadar böyle farkında mısınız? Havuza dönmüş. Şimdi iniyorum suya. Of ay.
Yavaş oğlum. Terliğin var değil mi ayağında?
Buranın suyu daha soğuk havuzdan. Bayağı kat kat. Çok güzel su. Elimde telefonumla giriyorum. Düşersem ne olur? Babam da gidiyor. Ay! Dediğime geliyorduk az daha düşüyordum. Şurada.
Mırmır.
Mırmır derken gözüküyorlar mı?
Çupra.
Gözüküyorlar mı? Ay yaram acıyor. Dizimde yara vardı. Alacak mı baba eline?
Her yere Nasıl alayım oğlum?
Alacak mı eline? Almayacağım.
Bak şurada var şu an.
Ben alayım mı?
10 tane şurada mırmır var şu an.
Ha, şurada.
Yavru.
Ya.
Biraz ya.
Ama Kerem şu iskelenin ucunda kolum kadar gördüm. Keşke olta getirseydik ya.
İskele. Balık tutardık değil mi?
Alırız çarşıdan varsa.
Aa evet, nasıl olsa daha buradayız. 3 günümüz var. O zaman dur, ben balıkları ezmekten çok korkuyorum. Balıklar bana ne yapabilir ki? Babamın peşinden gidiyoruz. Babamın izlediği yolları izlerken birlikte sudayız arkadaşlar. Size denizi çekiyorum. Ne çok güzel. Efsane güzel ya. Denizde ben çok korkardım ama girdim.
İrem. İrem.
Bakın orada tekne var bir tane.
İrem.
Yakınlaştıramadım gerçi. Böyle çok güzel. Karşıda Yunan adaları. Burada Balıkesir. Burada da su ve iskele. Babam iskelenin altından geçiyor. Geçti bile. Neyse hadi çıkalım çünkü üşüdüm. Arkadaşlar böyle kestik. Canımı yaktı bayağı. Bu ben miyim? İkinci günden şuna bakın, gözlerim aşırı yanıyor. Gözlerimin içi bile yanmış ve hayatımda ilk defa bu kadar yanıyorum. Mutasyonu bir tık zor geçeceğim gibi gözüküyor. Aslında gözlerimden yavaş yavaş başladı morarma. Bu gördüğüm kişinin ben olmak istediğimin pek emin değilim. Bu ne, domatese dönmüşüm lan. Mutfakta domates sanıp salataya katmasınlar beni. Bir de gördüğünüz 10 dakikada bir güneş kremi sürdüm. Sürmeseydim eğer şu anda karşınızda ben kömür adam olarak duracaktım.
Sabahki patates olabilir makarna.
Sabahki patates olabilir.
Evet, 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 aynen de öyle bak. Ne dersen de.
Bence de bu arada. Ama makarnayı kavurarak yapmışlar. Böyle olmaz. Böyle olmaz.
Tamam söylüyorlar söylüyorlar.
Hadi ablacığım.
Az önce birisi bana laf attı arkadaşlar.
Tamam.
Ben bunu şimdi dert ederim.
Aa, Kerem makarna. Aldın makarna salatası.
Hı hı. Biliyorum. Bayağı alacağım.
Bu da püre herhalde.
Şu şeyleri hiç sevmiyorum ya. Kerem sadece makarna yeseydin dediğinizi duyar gibiyim. Hadi devam. Yoğurt alalım.
Tatlılardan yine. Bunlar da tatlı. Makarna. Makarna salatası da bu. Bu kadar.
İnanılmaz.
Hadi bakalım. Şimdi yine tadalım. Şu makarnadan başlayalım ilk.
Kerem, şunu önüne al, tat, tadım yap bence.
Arkadaşlar.
Biraz
Yok.
Arkadaşlar.
faydalı bir şey tat.
İlk defa deniyorum bakın.
Ben çok sevdim.
Kerem, ayrıca makarna yanmamış, kavrulmuş, farklı yapmışlar.
Aynen. Makarna salatası zaten biliyorsunuz. Çok iyi.
Denizde mi çekseydin? <laughs>
Bunu deniyoruz. Başarı patates zaten her yerde güzel olur.
Nasıl böyle?
Burada da güzel. Bunu biliyoruz zaten.
Arkadaşlar daha üstünü daha çekeceğiz.
Neyse. Bye bye. Balıklara ekmek atacağız. Aldım. Atıyoruz. O en güzel kısmıydı. Hep kenar kaldı artık. Ekmek dilimleri çok ufaktı. Gelirler şimdi. Ha bak geldiler. Şu fokurda mesela oradaki. Balıklar alıyor hemen kaçıyor.
Vay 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 vay.
Hep yere attım. Yine orada doydular. Böyle almıyor telefon, görmüyor balıkları.
Aşağı bakın.
Bana yakınlar.
Görünmüyor.
Gelecekler, gelecekler onlar.
Ha görünüyor bakın şuradalar.
Bak orada olmasa gelecekler bana.
Ay çok tatlılar.
Olmadı. Hiç balık gözükmüyor.
Bir dakika. Yine ekmek doğradım.
Of of of.
Kerem o tarafa demedik değil mi?
Oo.
Göremiyor ki telefon orayı. Koca koca oraya geldi. Ha bak.
Annemin oralara da atıyorum.
Yok abla.
Oha. Baba sen görebiliyor musun?
Kerem de o tarafa çekti balıkları. Ha bak şimdi
Oha.
Hülya Hülya Hülya.
geliyorlar.
Wow.
Sakin, hepsi geldi.
Wow.
Yazık oldu. Video sonu kimse izlemez.
Ne çok güzel ya. Huzurlu yani. Bitti. Bekleme zamanı.
Aşkım sen oltayı uzağa değil, buraya ekmek atarız, oltayı buraya atarsın.
Hoppa. Aa evet, balık tutacağız arkadaşlar. Dalga başladı bir anda minik minik. İrem hakikaten yeter.
Gelmeyin tamam mı? Durun, telefon dondu.
Ya çok güzel. Deniz de efsane.
Küçükler yiyor.
Balıklara bakın. Oha yiyorlar. Çok tatlışlar. Baksanıza. <laughs> Çok güzel. Bu da girdiğimiz havuzun geceki hali. Çok güzel. Abi klor döktü az önce temiz gözükmesin. Elimi tutma.
Arkadaşlar biz şimdi yola çıktık. Altınoluk Çarşı'ya gidiyoruz. Orada görüşürüz. Arkadaşlar şu anda Altınoluk Çarşısı'ndayız. Yani İstanbul'da her yer böyle. O yüzden bana hiç çarşı gibi gelmiyor ama buralıların çarşısı burası. Tren var. Yine bir iskeledeyiz ama bu iskele bana nedense hiç güven vermiyor çünkü tahtadan. Zıplama. Oo. Hiç güven vermedi bu iskele bana. Kayalar. Ama burada balık, oha bu niye bu kadar dalgalı? O sırada dün. Arkadaşlar biz şimdi oturduk ve kumpir yiyeceğiz. Ketçap mayonez buradan sıkacağız.
Abi ben de yesem olur mu?
Yiyebilirsin. Hadi bakalım. Şuradan alalım.
Bak sosis seçiyor. Patatesinden de alacaksın içindeki İrem. Turşu da var.
Gayet iyi. Şimdi bir hediyelik eşya bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi midye yiyeceğiz. Bunları süslemek için bu tarzda süsler alıyorum. YouTube'da da aldım. Ve ikinci günümüzü de sonlandırıyoruz. Gerçekten de gözlerim kapanacak. Şöyle gideceğim az sonra. Çok yoruldum. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.